Dayanışmanın Çöküşü, Borç, Güven ve İnsanlık serimizin üçüncü bölümü. Dayanışma kültürünün çökmesi. Bir zamanlar insanlar birbirini sırtlayan, birlikte yaşayan, birlikte üreten bir toplumdu. Dayanışma sadece güzel bir kelime değil, yaşamın ta kendisiydi. Bir köyde ev mi yapılacak? Herkes imeceyle çalışırdı. Bir tarlada mahsul mü toplanacak? Herkes el ele verirdi. Bir evde düğün mü var? Sofralar ortak kurulurdu. Bir cenaze mi düştü? Omuzlar birleşirdi. Dayanışma insanın insana en büyük güvencesiydi. Ama şimdi, şimdi o dayanışmanın yerinde koca bir yokluk var. Çünkü dayanışmanın yerine artık bencillik aldı. Bugün insanlar sadece kendisini düşünen, başkasının derdine kulak asmayan bir noktaya geldi. Komşusunun aç olduğunu bilen ama gözünü kapatan, yakınını sıkıntıda gören ama kulağını tıkayan bir toplum olduk. Çünkü artık dayanışma bir erdem değil. Çünkü artık yardımlaşmak çıkar yoksa yapılmıyor. Çünkü artık bencillik bir meziyetmiş gibi satılıyor. Çünkü imece bitti, imaj başladı. Eskiden insanlar birlikte tarlaya çıkar, birlikte alın teri dökerdi. Bugün insanlar sosyal medyada sahte yardımlarını gösteriyor. Bir ekmek veriyor, on fotoğraf çekiyor. Dayanışma gösteri oldu. Gerçek yardımlaşma bitti, imaj başladı. Ve bu imaj toplumun en büyük yarası, yani samimiyetin kaybı. Köyün sofrasından şehirlerin yalnızlığına gidiyoruz. Köylerde sofralar ortaktı, şehirlerde insanlar yalnız. Bir apartmanda yan yana oturan yüzlerce insan var ama kimse kimseyi tanımıyor. Komşuluk öldü, mahalle kültürü yok oldu. İnsan insanın gölgesi haline geldi. Var ama yok gibi. Bu yalnızlık sadece bireyleri değil toplumu da tüketiyor. Çünkü dayanışma bittiğinde toplum ayakta ne yazık ki duramıyor. Ee, dayanışma bitmiş, dayanışmanın yani bitmiş olduğu bir toplumda aslında o toplumun ölü olduğunu gösterir. Birlikte gülmeyen, birlikte ağlamayan, birlikte paylaşmayan insanlar sadece aynı toprakta yaşayan yabancılardır. Bugün biz aynı toprakta yaşayan ama birbirine yabancı olmuş bir kalabalığız. Adına ise toplum diyoruz. Ama içi boş bir kelime. Peki çıkış var mı? Evet var. Dayanışmayı geri çağırmak gerek. Bir sofrayı paylaşarak, bir yükü sırtlayarak, bir derdi dinleyerek. Çünkü insan insanla vardır. Çünkü dayanışma insanlığın en büyük sermayesidir. Ve bu sermaye olmadan hiçbir banka, hiçbir para, hiçbir güç bizi ne yazık ki kurtaramaz. Ve asla da kurtaramayacak.